Hayır.
Ama sen
Videon çok kötü demiş. Ben de videolarımı beğenmiyorsan izleme dedim. O da sana ne dedi, yazma dedim. Yani sen bana yazma yaz diyordun ya.
Al gel doğru hastaneye.
3 tane item gitmiş benim.
Ötekinin beli ağrırmış. O ona söylemez.
En azından güzel bir dürbünümüz var arkadaşlar.
Çocuğu ayağı alçıda ya.
Abi ya PC'ni tamam anladık anladık abi anladık.
Sen de biliyorsun.
10 A I A I A U tak.
Adam geldi, görmüyor musun oğlum adamı sen?
Samet Aydın'ın canlı PS4 yayını arkadaşlar. Bu arada yeni oyun arkadaşlar, AU takımın yardımcısı oldum. Arkadaşlar bir Umut 973 ile PlayStation'da arkadaşız arkadaşlar.
Hayır kız.
Sağ olsun kanalı açmak için bana yardım etti. Teşekkür ediyoruz ona. Umut, teşekkür ederiz. Arkadaşlar bugün Quick Join'de oynayalım bu sefer.
Abisi var lan. <laughs>
Umut benim bölüme gelirsin değil mi?
Blacklight tamam.
Evet.
Ana oha.
Ne oldu?
Var ya adam bir vurdu, adam önümde cesedi çıktı adamın.
<laughs>
Önüme attı yani adamı bildiğin.
Abi ben düşmanın Arkadaşlar server'ın.
Vurarak önüme attı adamı.
Arkadaşlar ben adamın yanından geçtim. Beni kendi takımından sandın. Düşmanın yanından geçtim. Arkadaşlar Hello Deck'le oynuyorum.
Evet.
Yalnız kapalı alan denizdeki bir teknedeyiz.
Ben de bir kere öyle olmuştu bende de.
Paranın turasını sıçayım.
Abi. Şuna girerim daha iyi ya.
Vururum ya, ne yapacağım? Gideceğim sokacağım başka yerde. Ne yapacağım?
Hadi be. Oğlum hepsi olamaz.
Fırıldak.
Capture the flag.
Sigorta parasını
Fırıldak. Fırıldak köpek.
Kemal de yeni mi geldi o?
Kemal.
Kemal.
Kemal Usta.
Vallahi mı?
Usta.
He.
Allah.
Onların imalatı yeni
Kemal ustam.
Vallahi da ya. Bu ne be?
Ne haber ustam?
Tabii.
Yalnız benim ayağım kurudu.
Adamın bir KM'den vurdu.
Senin en sevdiğin Blacklight'ta bölüm hangisi? Benim Hello Deck.
Ben John Team miydi adı neydi? Sniper'lı bölüm var ya hep.
Ha. Benim en sevdiğim de Team Deathmatch. Pardon şey.
Hani şu sniper'lı bölüm var ya.
Dom. Benim en sevdiğim Dom. Hello Deck'te Dom. Çok güzel. Abi herkes hep tüm serverlar full olamaz. Diamond'a gireyim bir. Oo. Umut sen bir bölüme girsene, ben giremiyorum. Hata oluyor. Blacklight'ta.
Acep diyor değil mi? Acep diyor. Acep. Değil mi? Bir şeyler yazıyor. Bende de oluyordu.
Abi sen bir bölüme girsene.
Bende de oluyordu.
Sende de mi? O zaman arkadaşlar biz size bir bot antrenman maçını göstereyim.
Hayır, bende önce de oluyordu. Bende önceden oluyordu. Önceden.
Arkadaşlar Hello Deck değil bu sefer.
Muhatap olacağın o ne yapabilir?
Şimdi sen şimdi düşün.
Outpost'ta oynuyorum. Deathmatch. Deathmatch'te oynayacağım. Team Deathmatch değil. O takım yok.
Anneni gaza getiriyor.
Full bot yapacağım.
Beni niye aramıyor?
Arkadaşlar ve başlayalım.
Objective. Eliminate all Objective. Eliminate all hostile agents.
Aa evet. Güzelmiş ama.
Ya ufak bir ben yeni evlendim ki 21 yaşında evlendim.
Ne yapayım ya, sen adamı görmüyor musun orada?
Gel buraya oğlum. Gidelim şöyle. Oo.
Annem söylüyor.
Aa.
Tamam söylüyor.
Gel. Öldüm. Ve öldüğünüzde böyle seyre oluyor. Seyrediyorsunuz. Onu yuvarlakla da içine girebiliyorsunuz.
Zaten
Gel teke tek yapam. Boran Yüksel. Arkadaşlar benim beklettiğim için üzgünüm.
Şey aldın ya.
Oğlum herkes de burada doğuyor be. Sağlık basabiliyorum arkadaşlar böyle. Sağlık kiti almıştım. Allahu Ekber.
İlk olmuş. Annem o zaman ilk olmuş.
Oo, o bak orada. Şimdi kapış kapış kapış. O yaşamayı başardı. Şöyle gidelim.
Hop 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 hadi. Ama kendimi izleyebiliyorum.
Oh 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 oh.
Öldüm.
Oğlum yalnız bu botlar çok fena. Eğilerek sıkıyorlar. Hatta sıkmıyorlar bile. Yalnız merdiven var.
Ana o akıcı o. Arkamda kimse yok. Arkamda geliyor adam. Işınlanıyor bunlar.
Öldük arkadaşlar. Botları biraz daha ezik yapaydım.
Güzel savaşılıyor dedi.
Yani var mı böyle şimdi
Allah.
Kişi öldürmüş.
Ay bu ne? Nereden geldin sen? Aa, yalnız ağzında tüp var. Gelme. Gelme dedim ben sana. Sonunda sen yaşamayı başardın. İnternet bağlantısı kalitesi şu anda oyun için yeterli
Diyor ki,
değil diyor arkadaşlar.
kulağa bak ben bir şey
Bizim arkadaşlar videoda birazcık duraklama oldu nedeni internet bağlantısı bu kadar şey için geçerli değilmiş.
ben yetiştireceğim ki onlar benim şeyimi alışmışlar.
Toplayacağım seni. Ha.
Buraya kadar mesela
Patlattım. Iskaladım ama.
terbiyesiz hareketler yapar.
Oğlum görüyorlar sıkmıyorlar ya. Abicim ya. Botları iyi ki ezik yapmışım. Birinci olayım diye.
Ben bir şey söyledim hemen ama ben akraba oldum işim
Yalnız adamlar çok tatlı. Bana teşekkür edeceksin. Sana o kadar. Ondan sen sana yardım ettim lan. Teşekkürüm bu mu? Adamsın lan. Sana çikolata vereceğim.
Helal be. Öldük. Abi bildiğin video izliyoruz. Umut ya. Umut sende işler nasıl?
İyi.
İyi. Oğlum arkacı diyorsun bir de. Aa, oradan nasıl sıkıverdin sen bana? Sıkmıyor oğlum bunlar. Oh.
Konuşmuyor.
Oh. Nereden geldi lan? Oğlum bu nereden geldi? Oğlum oraya gitti, buraya arkama ışınlandı.
Abla pek ışınlan.
Tabi arkadaşlar oyunda istediğimiz zaman sağlık kiti olmuyor. Onun için bir çanta almamız gerekiyor. Artı şeklinde. Öldük. Abi yalnız bunlar mermi doldururken bir çok tehlikeli oluyor. Arkadaşlar şu botlar çok arkacı. Görünmez olup arkamıza ışınlanabiliyorlar. Görünmezken de çok kafa karıştırıyor. Allah.
Aynen.
Abi.
Öyle aynen öyle.
Umut, arkamıza ışınlanmalarının nedenini buldum.
Öyle değil arkadaşlar, aynen öyle.
Görünmez olup arkamıza geliyorlar. Görünmezken bunlar yürüyor bir de. Bulanık olmuyor. Allah.
Ben şimdi bak. Ben bak bana bak. Ben ona bir para söyleyeyim mi?
Lan sana o kadar yardım ettim. Nasıl diyorsun? Sana o kadar yardım ettim ben.
Boş ver diyecek.
Yardım ettim. Yardım ettim ben sana. Hayatını kurtardım be. Hayatınızı kurtardım. Teşekkür böyle mi olur?
Hayatımızı kurtardım.
Dedim size oğlum. Yalnız bunların silahları güzel. Öldük.
Mission objective completion imminent.
Sıkamadım. De yalnız arkadaşlar bunlar çok hızlı oynuyorlar.
Ya abi bu ne? Zor yaptım yine.
Aa merdiven. Ah. Ah. Ah.
2 minutes till exfil.
Sevinçten merdiven buldum.
Şimdi. What the panga? Aa, aa, aa. Anne. He. Makarna. Var.
1 minute till expo.
O geldi. Geldi. Kaç oğlum.
Mission objective completion through. 30 seconds till expo.
Öldü. Obi bir önden bir arkadan geliyorlar ya. Abi can dolduracaktım, gelmeyin bir ya. Yalnız arkadaşlar biz nereye gitsek bizi derhal buluyorlar. Ve evet arkadaşlar, Mike 1 birinci olmuş. Tebrik ederim. Biz hiçbir olmadık. İkincimiz Mike 2 JH 71. Üçüncümüz Mike 1 DK 05. Birincimiz ise Mike 1 AK 01. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalmayı da unutmayın.
Unutmayız.
<laughs> Hoşçakalın.